Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kızıl Goncalar'ın yeni bölümünden yepyeni muhteşem kareler ve tabii ki yeni bölümle ilgili yepyeni haberler getirdim. Dizinin yeni bölümünü herkes dört gözle bekliyor. Oldukça sevilen ve reytingli bir dizi. Başrollerinde birçok ünlü ismi bir araya getiren dizi oldukça reytingli bir dizi. Mert Yazıcıoğlu, Mina Demirtaş dizinin en sevilen çifti ve çok beğenilerek izleniyor. Oldukça büyük bir fan kitleleri var. Özcan Deniz ise Özgü Namal'la muhteşem bir performans sergiliyor. İşte sizler için yirmi sekizinci bölümden olan özel kareler videomuzda bulunmaktadır. Kızıl Goncalar dizisinin yeni bölümü dört gözle beklenirken ben de sizler için setten gelen kamera arkası paylaşımları ve yeni bölümden yepyeni haberleri yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de Now T V'nin sevilen dizisi Kızıl Goncalar'la ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.